Bugünkü video blogumuzda sizinle beraber Diyarbakır'ın Kulp ilçesine bağlı Geliye Goderne diye geçen Goderne Vadisi'nde çekimler yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Burası gerçekten yerel halk dışında kimsenin bilmediği muazzam bir yer. İçinde de bir şelalesi var. Şelalesi gerçekten görülmeye değerdir. Bütün insanların buraya gelip görmesini tavsiye ederiz. Yollar biraz engebeli olabilir, geliş biraz zor olabilir fakat şu mükemmelliği gördükten sonra bence bize hak vereceksiniz. Buyurun, sizi görüntülerimize baş başa bırakıyoruz.
İşte bahsettiğimiz şelale burasıdır. Bütün herkesin görmesini istediğimiz yer gerçekten müthiş bir doğa olayıdır. Burada insan ruhen, fiziken her şeyle bir rahatlama hissedebiliyor. Burası gerçekten saklı kalmış bir yerdir. Aslında bir yandan saklı kalması çok iyiydi çünkü kirletilmemiş, doğal haliyle kalabilmiş yerlerimizden bir tanesidir. Sizi görüntülerle baş başa bırakıyoruz. Başka bir video blogda görüşmek dileğiyle görüşürüz.